Oo, toplumsal bir konu. Makyaj yapılmış.
Efendim?
Memleket nere?
Evet.
Kastamonu.
Pardon, durduracağım.
Tabii.
Bak YouTube'a reklam vermişler. Verecekleri reklamı sikeyim ben. Neyin reklamı abi bu, anlayan var mı? %15 indirim diyor. Bar çıktı da.
Oha harbiden ha.
Buranın dijital pazarlamacısını lütfen işten kovun eğer beni izliyorsanız ya da duyacaksınız her türlü bunu.
Harbiden.
Bu neyin reklamı abi?
<laughs>
Paraya yazık. Ne olduğunu anlamadık.
Kesinlikle.
Anlamadığımız için tıklayacağız ona biz.
Yok, evliyim.
Evet. Koluna ne yaptın?
Efendim?
Kolunu çekir misin?
Eşim dövdü. Polise gitsem ne olur sizce?
Uzaklaştırırlar.
Korkuyorum. Ya serbest bırakırlarsa?
Öyle bu adalet yok ki ülkede.
Bu sefer öldürür beni ya.
Çok zor durum ya. Adamın yerinde olmak istemezdim.
Söyle polise. Polise söyle ya.
Ne oldu oraya?
Eşim dövdü.
He?
Eşiyle kavga etmiş abi.
Karakola alalım şimdi.
Helal dayı.
Eşim
Kızım. Seni kim dövdü? Nasıl dövdüler ya?
Eşim beni dövdü.
Ya korkuyorum ya beni öldürürse.
Nasıl korkuyorsun ya? Bu kadar genç var ya. Nasıl korkuyorsun ya?
Aga be.
Emniyete hemen alalım seni.
Eşime
Gençler sigarayı yakamadı. 5 dakika.
Gelin misin?
Bak eşim beni dövdü.
Yapamaz abla. Bak abla yazıktır, daha demin şey yapmış, şey verdi bir kadın.
Balkonlarda abi gidip kimse arasın.
Bizim insanımız böyle değerli işte.
Söyledi ki eşim beni dövüyor.
Gel kardeşim.
Niye korkuyorsun ki?
Gel kardeşim.
Yeah. Sorry. Sorry. Sorry.
Was ist? Ja, hast du Angst vor mir oder was?
Neyse geçeceğiz birazdan beyler.
Ich bin Hunger.
Bayanlar.
Ja, kauf dir was.
No money.
Koyayım.
Oha.
Ja.
No money.
Ama adam da ne yapsın bak şimdi o çalışan da veremez ki.
Essen wollt, müsst ihr Geld geben.
Bir de Almanya'da hiç veremez yani.
Nur mit Geld. Ich muss zahlen. Ich kann nicht umsonst machen.
Bitte.
Kann ich nicht. Hier, Kamera.
Bitte.
Ich kann nicht. Mein Gott, das geht nicht und dann nicht können.
Bitte.
Was möchten Sie?
Essen.
Essen? Ja, müssen Sie bezahlen.
Bitte.
Ja, müssen Sie bezahlen.
No money.
Ja, ich habe auch kein Money. Ich habe auch nichts. Ich
bin nur angestellt.
Bitte.
Ich bin nur angestellt. Ich darf nicht.
Bitte. Wie bitte?
Ich bin nicht Chef, ich darf nicht. Ich bin kein Chef. No. Hallo, was darf denn sein?
Sorry. Kein Geld.
Ja, wir haben nur trockene Brötchen. Geld habe ich auch nicht. Ich arbeite ja nur.
Yardım edici olmaya çalışıyor ama kadın bence buna yiyecek bir şeyler ısmarla falan diyor.
Ya abi bir şey soracağım aslında ben. Akşama mesela arta kalıyor mu hiç köfte falan?
Yok kalmıyor da.
Ha.
İstiyorsan kalmazsa şimdi vereyim.
Efendim abi?
İstiyorsan kalmazsa vereyim şimdi.
Aga.
Yer misin?
Ya boş ver abi ya. Boş ver abi.
Ye, ye.
Akşam artarsa şey yaparsın. Ben buralar.
Artarsa ye.
Nasıl
Helal
Abi seni zarara sokmayayım ben ya.
Abi bizde Misafirlik olayı var işte ya.
Helal olsun.
Türkiye'de var ya.
Daha içteniz abi. Ben de misafirdim. Helal be dayım.
Ne olacak Helal lan.
Ne olacak orada 5 tane köfteyle batacağım mı amına koyayım?
İşte.
Dayı veriyor zaten.
Yok diğerlerine diyorum ya.
Abi akşama hiç kalıyor mu böyle şey? Akşama kalıyor mu? Bunlardan.
Adam anladı direkt.
Artan falan abi.
veriyor Bak,
Yok yok. Akşama.
Adam karşılığını
Akşam.
Arta kalan simit diye bir şey yok abi. Simit isteme benden bayat. Şimdi istersen vereyim taze. Yani benden bayat isteme. Vereyim, paran yoksa sıkıntı yok abi. Canın sağ olsun.
Aga be.
Şu an yanımda para yok o yüzden diyorum.
Ne konuştu be?
Bayat isteme benden diyor adam oğlum.
Akşam bayat
Hem kaliteli hem
sert oluyorsun.
Aga be.
Afiyet olsun abi.
Çok iyi ya.
Oğlum bizim insanımız böyle işte duygusal, yürekten, insancıl.
Neresi?
Ya ben burada şeyde parkta yatıyorum da.
He.
Beyefendi, menü alabilir miyim?
Menü mü istiyorsunuz? Tamam, getireyim bir saniye. Karar verdiniz mi?
Verdim. Ben tavuk döner alacağım.
Tavuk döner. Tavuk döner. Tavuk döner 13 lira yalnız. Var değil mi paranız? Bir de bu şekilde hani gelmişsiniz de üstünüz çok müsait değil. Hani müessese gereği biraz daha böyle müşterilerimizin rahatsız olmaması için.
Takım elbise mi giyecek? Amına kodum çocuğu ya.
Adamda yaka mikrofonu mu var?
Biraz daha usulü bir elbiseyle.
Adamda mikrofonu var.
Hayır oğlum ya, hayır ya lan dükkandakilere yapıyorlar şakayı. Dükkandakilere yapıyorlar şakayı.
Ha tamam.
Evet, ikisi işbirlikçi abi.
Ağırlıyoruz
Okey, tamam.
Fakir biri kovulursa deneyi.
biz müşterilerimizi de.
Okey.
Öyle mi? İyi, tamam.
Yok yok Tam sakin.
Ne tavuk tavuk döner mi dediniz?
Ha, yan taraf Tamam.
Aynen yan taraf ne yapacak onu deniyorlar abi.
Zaten ses net geliyor, bir kuruldum şöyle.
Yok yok sakin.
Kurgu da şey, yandaki masa gerçek.
Beyefendi yalnız müşteriler rahatsız oldu. Sizi ben Ama elbiseniz hiç uygun değil burada oturmak için.
Rahatsız olsun, ben bir şey yapmadım ki. Öyle bir şey yazmıyor kapıda.
Kapıda yazmıyor ama müşteriler rahatsız oldu.
Bir şey diyeceğim. Kimsenin rahatsız olduğu yok. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Beyefendinin elbisesine bakar mısınız?
Tamam, olabilir. Rahatsız olmuyoruz beyefendi.
Yani ben rahatsız oldum açıkçası da.
Tamam, ben çıkıyorum.
Lütfen sizi dışarı alayım ben.
Niye?
Elbisesi uygun değil müessese için.
Elbisenin alakası var. Param var ya sonuçta yani.
Parası var ama yani buranın klası gereği elbisesinin de biraz düzgün olması lazım. Çünkü buraya...
Ama yani kıyafete göre mi yemek yiyecek sonuçta?
Sizce elbisesi önemli değil mi?
Farkında mısınız? Elbise önemli, içindeki insanlık önemli. Siz insan mısınız? Elbiseniz düzgün de siz kendiniz...
Helal be.
Doğru.
Doğru.
Yürü be.
Konuş be ablam.
Harbiden konuş be.
Hayır hayır.
Kaçırdılar müşterileri.
Ben rahatsız değilim.
Parası olduğunu söylüyor gerçi ama.
Ya yoksa da ben vereceğim. Sen Ben vereceğim.
Helal lan sana.
Ne yiyeceksin?
Ha ben söylerim, benim param var da.
Yok olsun, ben vereceğim. Sen ye. Ben vereceğim kardeşim.
Tamam.
Yeter. Ye, ben vereceğim.
Tamam. Ne istiyorsunuz?
Baksanıza aynı çocuk zaten.
Evet evet.
Ne istiyorsun başka?
Oradan oraya geçiş yaptı ya.
Hayır hayır hayır. Döneri.
Ama belki başka müşteriler
Helal be abi sana be.
Helal be.
başka müşteriler gelirse onlar da rahatsız olmazlar mı?
Ya niye rahatsız olsun? İnsan değil mi bu da ya? Sen ye.
Ya ben hani burada yemek yemek istemiyorum. Yani bu tavırdan dolayı ben istemiyorum yani.
Ekmek arası yapsın sana. Sen ekmek arası yapsınlar döner. Tamam mı? Yeme burada yolda ye.
Tamam, ne güzel insanımız lan. Çok duygulanıyorum.
Gitmiyorsunuz yani şu an.
Yok yok. Burada alır gider yoldayız.
Bak bizde var bu. Başka ülkelerde çok yok biliyor musun?
Tamam. Tamam hadi.
Tamam.
Yemek yiyip gideceğim. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Pardon, bakar mısınız? Siz bu tarafa gelebilirsiniz. Bizimle oturabilirsiniz. Hayır, ne hangi hakla tutuyorsunuz?
Ben rahatsız olacağım.
Aynen öyle.
Bizim
arkadaşımız olarak Hayır, estağfurullah. Hayır.
Çalıştığım için.
Ne güzel insanlar ya. Bak ben birçok ülke gezdim. Hakikaten böyle değil yurt dışında, biliyor musun?
Peki getireyim. Çalışıyorsun falan herhalde de.
Evet, moladayım, yemeğimi yiyip gittim.
Empati duygumuz daha gelişmiş abi. Diğer.
Anladım.
Bizim insanımız hep duygusal ya.
Ne istemiştiniz? Çift kaşar. Tost ve çay. Tamam.
Of, teyzem çok sert bak, üsteleyemiyorlar şakayı.
Tabii canım, net, çok net, baksana surata.
Evet.
Teyze mendebur yani biraz bak bak.
Ben sizden ücretini alayım bu arada. 21 lira sizin.
Ücreti burada mı ödeyeceğim şu an?
Ha?
Çıkışta
21 lira. Var değil mi paranız?
15 liram var. Tamam o zaman çayı iptal edelim. Ben
Helal be teyze.
Bak hem adamı da bozmamak için, adamın onuruyla gururuyla oynamamak için.
O kadar Onu da duydurmuyor bak.
Tamam.
Yok yok yok. Yok, gerek yok.
Sen devam et siparişine, kalanını ver.
Pardon. Sorry.
Ebenin
Je n'ai pas d'argent pour l'école.
Ah, sorry, I don't have.
Ya sorry I don't have tabii.
Sorry.
This is Turkey bitch.
You want to buy this?
Yes.
No, I'm sorry, I cannot help you.
Oğlum bir de baya defter getirmiş. Bunu alacağım diyor.
Hello.
Bu da değil ya.
Sorry. Can you pay for my brother? For my brother. No. No. Okay. S'il vous plaît.
No.
S'il vous plaît.
O kadar çok laf geliyor ki ağzımı tutuyorum ya vallahi.
For my brother.
Boş ver.
Son 3 tip için yani. Kadın dünyaları yemiş zaten.
Sorry, I don't have
Öteki ölmek üzere.
I'm sorry.
Amına koyayım, yardım etsen ölür müsün ya?
Bira mı lan o elindeki senin?
Buna param yetmedi de 2-3 liranız var mı?
Adam-
Yardımcı olabilir misiniz? Kardeşimi alacağım da. Kusura bakmayın. Ya çok sağ olun. Teşekkür ederim. Eyvallah abi. Kasada mı şey yapalım?
Olur. Kasada vereyim.
Tamam abi. Teşekkürler. Ha, çok sağ olun ya. Rahatsız ettim
Abi güveniyor da bak, güveniyor da.
Olsun olsun abi. Ya yoksa sorun değil. Kusura bakmayın, rahatsız ettim sizi.
Çıktı galiba.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi çıktı.
Sağ olun ya. Kusura bakmayın, rahatsız ettim sizi.
Medeniyet lan bu.
Ya çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Harbi böyle biliyor musunuz yurt dışında beyler yani. Bu video kurgu değil bak. Birçok şey kurgu derim ben YouTube bildiğin
Çocuklar adam eksik mi ya? Adam eksik mi? Ben de oynayayım biraz.
Kira parasını düşürürsen yazmışlar aşağı.
Tamam hadi başlıyoruz gençler. Yeniyoruz. Tamam.
Oynayacak mı? Ha tamam. Şey yap bakayım ona.
Çocuk insanın en masum hala.
Ne ki bu? Ondan mı düştü? Ne var bunda?
Abi kağıda düştü.
Abi!
He şey. Para var ya.
Vereyim mi?
Götürsek mi ona yoksa?
Ver ben hemen koşayım ver.
Dur bakayım. Ondan mı düştü emin misin? Çocuklar sizce götürmemiz gerekiyor mu?
Gerekiyor bence, ver abi ver şunu.
Helal be.
Harbi mi?
Bana pilav alsana.
Evde yersin akşam. Gidiyoruz zaten.
Burada yemek istiyorum.
Tamam sonra alırız. İnsanların içinde rezil etme beni.
Bana ne ya? Şimdi almak ben.
Çocuk da iyi oyuncu ha.
Tamam evde yersin işte. O kadar yok yanımda para.
Ama hayır, evde yemek istemiyorum.
Ya. Yok abi ya yok. Gerek yok ya boş. Yok abi ya boş ver.
Bizim insanımız çok güzel, çok değerli insan.
Vallahi evde annem yaptı zaten.
Abim be.
Evde yer. Vallahi gerek yok abi. Yanımda yok abi de bir para benim. Ya yok abi ya. O bazen böyle şeyler yapıyor. Yani. Bak gördün mü yaptın? Rezil ettin bizi. Sonra alırım ben sana. Şu an yok yanımda, tamam mı? Gel gidelim.
Ama ben şimdi almak istiyorum. İşe de girmiyorsun.
Ne yapayım şu an? Alamam sana.
Oo.
Anlamıyor musun? Alamam alamam.
Bir de laf sokuyor bir de.
Akşam gelirim. Ben para alırım annemden, tamam mı?
Şimdi.
Yok ya öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey yok ya. Vallahi gerek yok. Bak senin yüzünden mahcup ediyoruz kendimizi.
Yok abi ne var?
Olmaz. Olmaz ya vallahi olmaz.
Vallahi helal olsun. Gönülden ben veriyorum abi.
Abi ya şöyle söyleyeyim. Yanımda şu an para yok da o yüzden şey yapıyor.
Hayret bir şey zaman söylesene al.
Yok abi ben söyleyemem çocuk.
Tamam bitti. Helal olsun. Tamam.
Gördün mü yaptığını ya?
Hiçbir şey yapmadı tamam, hiçbir şey yapmadı.
Yok. Yok yok gel ya.
Ben de dayanamıyorum. Çok da çok şey oldu böyle ya. Bir oyun oynayalım şu bitsin de.
Evde yersin.
Aynen ya.
Evde vardır çekirdek.
Amına koyayım. Bizim insanımız çok değerli ya.
Canı çocuğun şimdi
Ya mahcup oluyorum ama abla ya böyle olunca.
Çocuk daha yokluktan anlamıyor.
Ben Şerefsizlere bak.
Al geldiğin zaman verirsin al. Çocuk işte laftan anlamıyor, yok demekten de anlamıyor.
Tamam.
Tamam kardeşim lütfen.
Ya oğlum var bizim insanımız çok değerli. Bak insanlık, medeniyet çok önemli bir şey ya.
He? Tamam. Biz gelir yaparız sonra burada.
Al abi sen de al ya.
Yok ben vallahi istemiyorum. Yok yok vallahi istemiyorum ya.
Helal olsun.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyi vallahi. Sen nasılsın?
İyiyim abi de bugün bir haber aldım da ondan sonra bayağı moralim bozuldu, çıktım dışarı. Hastaneye gittim geçen gün. Benim kalpte bir sorun vardı abi. Bana doktorlar dedi ki 3 ay ömrün kalmış dedi abi.
Twerk çekiyor dayı da. Ülkemizin insanı oğlum be.
Ben de dedim dışarı çıkayım o zaman. Bir hava alayım. Hayatı böyle biraz keyfine varayım dedim abi. Ne yapmalıyım bilmiyorum şimdi.
Bak benim kardeşim de evliydi. 3 çocuğu vardı. Ama yani hayata bağlanmamıştı. Kurta yani uyuşturucu içiyordu. Yani dışarılarda yatan bir adam. Hani evi barkı olmayan, ailesinden artık bitmiş her şeyi.
Evet.
Yani dünyası bitmiş öyle düşün. Son kez benle vedalaştı, helallaştı. Şimdi tabii yani ama çevresine sorduğumuzda Allah inancıyla gitti dedi o dedi. Cenazeye gelenlerin haddi hesabı yok. Duyan herkes geldi. Ama dışarıdan gör tinerci, balici, diş yok ağzında.
Üniversiteden mezun oldum. Tam hayatımı düzene koyacağım.
Olabilir. İnsanlar o hale düşebiliyor işte.
Böyle bir hastalığın ortaya çıkması yani çok kötü yani.
Aynen.
Bilmiyorum ne yapacağımı da bilmiyorum abi.
Kardeşim yani her şeyin bir çözümü vardır. Anladın mı? Çözümsüz hiçbir şey yoktur. Allah bir derdi veriyorsa dermanını da verir. Şimdi yapacağın tek şey hani mutlu geçirecek. Hani onu atlatırsın. Hani ben de bir şey diyemem. Doktorlar ne dedi, ne yaptı?
Annemlere de anlatamadım abi. Dışarı çıktım hava almak için.
Ama yani maddi olarak
Oğlum bizim bugün
Yok abi,
derse ki
konuştuğumuz konu lan bu.
maddi değil ya.
bana ha
Ben yaşamak istiyorum sadece.
Evet abi.
Başka bir şey değil yani.
ya bilmiyorum kardeşim hani elimden ne gelir?
Ya biz Daniel Daniel şaka yaptık da bu
Yok abi zaten.
Ha
Ben sadece sohbet etmeye ihtiyacım vardı.
yılda var.
ben kardeşim için de çok dua ettim. Ya dedim onu al ya da dedim bu hayatı yeniden bağla.
Şimdi aileme de nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum abi bu konuyu. Nasıl açacağım? Çok üzülecekler.
Ama yapacak bir şey var mı? Hayat zaten üzülmekle yaşıyoruz. Bir yandan seviniyoruz, bir yandan üzülüyoruz. Ama bir de söylemeden hani bunun şeyi varsa vicdanını nasıl hesabını vereceğim? En kötü bir daha hastaneye götürür, bir tedavisi vardır. Allah etmesin her şeyin bir çaresi bulundu artık. Sen kendini üzme. Sıkın böyle daha beter olursun. Anneme ne zaman söyleyeceğim, anneme ne zaman söyleyeceğim anladın mı? Seni daha çok üzer.
Herkes annesi için yaşar aslında bence ya.
Hayatta ama sevdiklerimi kaybediyorum. O daha büyük acı. Ben bütün bak annemi olsun, ablamı olsun, şimdi kardeşim olsun. Ben 9 yaşında yeğenimi toprağa verdim. Beyni dağıldı, bisikletle uçtu. Bunların 4 kişiyi ben toprağa verdim. En sevdiğim insanlardı. Kendi ellerimle indirdim toprağa. Anladın mı? Ama ne yapmamız gerekir? Buna sadece çare bulamadık. Öldükten sonra çare bulamadık.
Yok.
Keşke yaşasaydı. Bana deseydi ki abi Ben içiyorum ya. Beni arayacaksın, tarayacaksın deseydi. Her gün kendi kendime ona da sen beni rezil ediyorsun lan deyip kepaze ediyorsun lan diyordum. Mahalleye rezil oldum diyordum. Kuştepe'ye rezil oldum diyordum.
Çok...
Benim bir namım varsa onu da yok ettin lan diyordum. Keşke o namım da yok olaydı. Anladın mı? Ama gene de içip de şuralarda görseydim onu.
Keşke.
Sen bunlara söylemek zorundasın. Anladın?
Tamam abi, söyleyeceğim.
Hani zor da olsa belki bir çaresini bulurlar. En azından onların bir helallığını al. Yani onlara sabır versin. Hani hepimiz bir anda ölür gideriz. Hepimiz yaşamak için uğraşıyoruz. Ama ben şimdi ölümü bekliyorum. Ne zaman öleceğim?
Yok abi, öyle deme ya.
Bir şey istiyorsan alayım. Karnın marnın açsa.
Yok abi, yok vallahi.
Kurban olayım yani şey, canım bir şey istiyorsa.
Yok abi ya, bir şey istemiyorum ben.
Var cebimde.
Ben sadece sohbet etmek istedim.
Ha, kurban olayım sana.
Hakkını helal et abi.
Helal olsun.
Var cebimizde diyen de asgari ücretle
Teşekkür ederim.
Sen de hakkını helal et ama.
geçinen bir amca be. O kadar yüreği güzel bak.
Vallahi.
Ya sikerim, oyun oyun oynayalım abi. Amına koyayım.
Hadi oyuna geçelim aynen.
İnsanları eğlendirmek için yayın açıyoruz. Amına koyayım, çok dertlendim ya. Allah bak. Counter mantır oynayalım ya.
Counter'ımızı oynayalım. Melih getirin bize Melih.
Melih ya Counter oynayalım ya.
Getiriyorum Melih.
Değil mi beyler?
Aynen abi.
Ne güzel insanımız var ama yani.
Abi birinin sevgisini paylaşmak çok kolay.
Çok güzel oğlum, paylaşmak çok güzel bir şey ya.
Acıyı paylaşmak zor olan ya asıl. Şey yani.
Ne güzel insanlarımız var ama baksana abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam canım benim, hoş geldin.
Gel Melih 11 gel.
Nasılsınız abi?
Melih ısındın mı Melih?
Melih'e bir hay alırız ya.
Yok ya. Sizin videoları izledim. Ne yapıyoruz abi? Nasıl?
Oynayalım ya.
Hadi CS yapalım.
Benim amma ya.
Counter oynayacağız Melih. Ne yapıyorsun o
Melih kusura bakma, sen de küçük kardeşimsin. Ben ara sıra küfür ediyorum böyle de.
Yok,
Ne yapayım
Ben de ediyorum abi, sıkıntı yok.
Rahat olabilirsin ya.
Babam biliyor benim küfür ettiğimi.
Tamam babam biliyorsa sıkıntı yok, ne diyeyim ya.
Yanımda bana dert dert bakıyor şu anda da.
Ya olmaz.
Etme lan o zaman, etme. Çok selam söyle.
Abi kendimi tutamıyorum, ağzından rastgele çıkıyor.
Selam söyle babana duymuyorsa bizi.
Ben de çok selam söylerim.
Aleykümselam.
Hadi oyun oynayalım.
Haydi CS'leyelim.
Oh. Ne dertler var işte bak, bizim her şeyimiz hikaye yani. Sağlık çok önemli ya.
Öyle abi.
12 yaşından beri onu söylüyorum ya. Bütün sevdiklerimi böyle kanserden kaybettiğim için sağlık hariç her şey fasafiso. Düzelir yani, çözülür. Karı kız, okul, para bilmem ne, her şey çözülür abi. Melih win alacağız mı win?
Alırız abi ya.
Dırıt yolluyorum abi daveti.
Allah.
İlk bir ısınma, sonra bam.
Artık ısınmada da kazanmak lazım.
Isınma falan yok, kazanacağız.
Sen dün o
O da doğru.
Dün ısındık. Dünkü ısınma bize yeter abi. Haydi bakalım.
Bas bakalım.